Merhaba değerli izleyiciler. Hep birlikte yapılan işlerin önemini, değerini, gücünü konuştuğumuz programımızda bugünkü konumuz umut ve konuğumuz uzman psikolog Sayın Nevsun Duman. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba. Umutların yeşermesi, umutların bol olması dileğiyle ben de güzel bir günü hep beraber sürdürmenin keyfiyle ve umuduyla buradayım, aranızdayım.
Umudumuzu biraz daha canlandırmak istedik. O nedenle sizin sözlerinize ihtiyaç duyduk.
Doğru.
Şunu fark ettik ki pandemi döneminde özellikle evde kalma süresinin uzaması, bazı iş yerlerinin kapanmak zorunda kalması, işsizlik, maddi sıkıntılar, öğrenciler açısından evde eğitimin devam etmesi, fakat diğer taraftan da e, ne olacak ki artık bundan sonra ben, ben ne yapabilirim ki gibi bir umutsuzluğa düşünmesi sonucunda hocam size başvurduk.
Hı hı. Doğru. Doğru.
<laughs> Başvurular arttı mı hocam? Önce onu sorayım size.
Ee, şimdi tabii kesinlikle. Ee, yani tabii bu pandemi nedeniyle e, isteseniz de istemeseniz de insanların moralleri düştü ve bu heyecanları, motivasyonları azaldı, yaşama karşı azaldı.
Bu dönem sonrası pandemi nedeniyle.
E, bunun yanı sıra kendi ruhsal çökkünlüklerinde olan koşullar daha hızlı açığa çıkar hale geldi.
Hmm.
Belki böyle bir duygu durumu içinde olmasalardı, yalnızlıklarını başka türlü bertaraf edebilecekti insanlar. İşte o bir çayla, bir sohbetle, bir iki kakara kikiri yaparaktan yan yana iletişim boyutuyla üstesinden gelebilecekti sorun gibi konuların, görünen konuların. Ama şu aşamada gerçekten yalnızlık duygusu bizim aslında zaman zaman insanları bu yalnızlığa teşvik ettiğimiz duygu durumları vardır. Yavaşla, Acele etme, bir bekle, dur bakalım dediğimiz şey süreç olarak pat karşımıza geldi. Hani demiştik ama bu kadarını da dememiştik doğrusu diye düşündüğümüz.
Bu kadar durmayı da beklememiştik.
Hani yavaşla dediğimizde ama bu kadar e, yavaşlama, adeta hayattan koparcasına e, yavaşlama, e, sevginin, sevgilinin birbirine ayrı düştüğü, ayrıştığı bir yavaşlama, evladın anneye babaya, annenin babanın evladına hasret kaldığı bir yavaşlama, herkesin birbirini kompanse etme, herkesin birbirini e, yorum anlamında az üzmek ya da onu tehlikeye maruz bırakmamak adına yaptığı o şefkat dolu koruyucu davranışlar bu sefer kişilerin kendi doğal döngülerinde kendi morallerini çöker hale getirdi. Bu da gerçekten e, çok da istenmeyen, arzulanmayan bir durum. E, ama insanoğlu çok enteresan. Her türlü duygu durumunun üstüne çıkabilecek bir görüye sahip. Bu yaratılışımızdan bize verilmiş, bahşedilmiş. E, hatta e, ünlü Türkiye'nin felsefecilerinden Ahmet İnan hocamızın söylediği e, çok güzel bir ayrıştırma yapıyor umuda ilişkin. Diyor ki insanların kök umutları vardır. Yani bu kök umutla birlikte siz yaşamda var olma gerçeğini hissedersiniz, yaşarsınız. Bir şekilde bu size bunu tam intiharın eşiğine gelmişsinizdir ama vazgeçersiniz. Hani ne oldu? Nedir sizi tekrar yaşama döndüren nokta? O hassas nokta. İşte o nokta sizin kök inancınızdır der umut konusunda. Ama aynı zamanda e, tümsel bir inançlarınız da vardır umut anlamında baktığınızda. Çünkü dış dünyadan alacaklarınız var. Dış dünyadan beklentileriniz var. Dış dünyanın size sunacakları var. O sunacaklarının arka arkaya bir eylemsel program çerçevesinde karşınıza birdenbire, hatta hiç ummadığınız bir zaman serili vermesi var. Bunlar aslında bizim hayatımızın özünde, kökeninde, belki bir felsefi varoluşçuluk dinamiğiyle hocamız bu konulara bakıyor. Ama biz hem sosyal hem psikolojik olarak kişinin kendini güvende hissettiği andan itibaren umuda giden yolculuğun zaten katlanarak artması demektir. Peki burada tabii güvensizlikler bazen e, gündemi e, oluşturdu.
Hocam demek yani kişi kendini güvende hissettiği an umudu da artıyor.
Artıyor, evet.
Geleceğe daha parlak bakabiliyor.
Evet, evet.
Peki şöyle yapsak ne dersiniz?
Önce büyüklerimiz açısından durumu değerlendirmenizi rica etsem, diğer taraftan da gençler açısından.
Hı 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 hı. Hı hı. Doğru.
Şimdi iki e, kısımda, iki kesim de gerçekten çok zorluklar yaşıyor.
Hı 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 hı. Doğru.
Yani çocuklar kar tatili olsun, üç gün evde kalalım, yaşasın diye düşünürken ah bir okula gidebilsem diye düşünmeye başladılar.
Yaşın düşünürken doğru. Doğru.
Yani hayatlarında büyük bir değişim var.
Doğru.
Önce hangi kesimden başlamak istersiniz?
Doğru. Doğru.
<laughs>
Şimdi tabii çocuklar hayatın çok başlangıcı olan kesim. Onlar gerçekten yeni umutların daha hızlı yeşereceği ve yeşermesini beklediğimiz kesim. Dost canlısı, arkadaş canlısı, kendi enerjisini fütursuzca, hiçbir şeye kayda kuyda bağlı olmaksızın ifade özgürlüğüne sahip olan bir kesim. E, bu kesime tabii dur, sus, otur, e, ekran başından kalkma dendi. Ve yüzde doksan dokuzda hayatları ekrana hatta bağlı kalır hale geldi.
Hocam bir de bu da tersine döndü. Ekran başında o kadar zaman geçirme derken tam tersi bir durumla karşılaştı çocuklar.
Doğru. Tam tersi. Evet, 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 evet. Onlar bunun teşvikini görür hale geldi. E, dalga geçiyorsun, derse oturmuyorsun, hadi ekran başına <laughs> denir hale geldi.
Evet.
Tabii bu çelişkiler e, insanoğlunun hayatında hep var. Ama burada biz hayatı değerlendirirken kaçırdığımız bazı konular oluyor. Kaçırdığımız o konuların başında da bizim farkındalık dediğimiz, e, algısal seçicilik dediğimiz, bizi hazza, keyfe, mutluluğa götürmesini düşündüğümüz e, ajanlar var hayatımızda. Mesela e, bir gün bir anekdot da e, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Orhon Seyfi Orhon sanırım, Orhan Akbal ve e, meşhur e, Sait Faik Abasıyanık, bunlar bir şey vapur seyahatine biniyorlar. E, vapur seyahatine bindiklerinde ki kırk yedi yılının e, vapur seyahatinden bahsediyoruz. İstanbul'un e, çevresinde dolaşıyorlar. E, vapur Çengelköy'e geldiğinde e, Sait Faik e, Orhan Bey'e dönüyor, diyor ki şu karşıdaki kahvede ne senin dikkatini çekti diyor. E, böyle bir soru karşısında aniden şok oluyor. E, yani diyor orada Rıza Pehlevi ile Süreyya'nın fotoğrafı var diyor. E, diyor o dikkatimi çekti diyor. E, peki bir hikaye yazmak isteseydin diyor, nereden başlardın hikayene?
E, yani sanırım onların resmini konu alırdım ve oradan başlardım diyor. E, Sait Faik bu konuda birdenbire dikleşiyor. Hayır diyor. Konu onlar olamaz diyor. Konu orada hayatı yaşayan ihtiyar adamdır diyor. Konuya, hikayeye oradan başlaman gerekirdi. Şimdi burada biz farkındalık noktalarımızı çocuklarımıza aşılamakta e, yetersiz kalıyoruz. E, hayatı bizler o kadar e, hızlı yaşıyoruz ki o küçücük değer anlarını e, yine e, yurt dışında olan ünlü yönetmenlerden bir tanesi öğrencileriyle olan derslerinde hep şunu ön plana çıkarırmış. Onları torlar toparlar, e, alır sokaklara götürürmüş. Sokaklarda rastgele işte gezerler, dolaşırlar, öyle keyfi lak lak laklar, sohbetler. Sonra tekrar geri alanlarına, e, tiyatral alana geldiklerinde onlara şu soruyu sorarmış. Ne gördünüz? Şimdi hepsi bir şeyler anlatırmış, anlatırmış, işte şöyle böyle. Anlatıp, anlatılan şeyler o kadar yüzeysel kalırmış ki orada. Hemen o yönetmen onların dikkatini, peki o yürüyen adama baktınız mı? Sakallı mıydı, sakalsız mıydı? O bastonunu sürüyerek götüren adam, e, ayağında mı bir aksaklık vardı yoksa bedensel herhangi bir aksaklığı yoktu? Sadece yardım amacıyla mı o bastonunu elinde tutuyordu gibi çok ince detaylandırılmış sorularla öğrencileri şaşkına çevirirmiş. Şimdi biz hayatımızda o kadar çok şeyi kaçırıyoruz ki, kaçırdığınız andan itibaren keyif alacağınız, mutlu olacağınız ve kendinize bir bağlantı ajanı yakalayacağınız noktalar da gözden kayboluyor.
Hocam,
Bakarken keyif almayı hayata sokmak gerekiyor.
evet, ben de tam bunu mu demek istiyorsunuz diyecektim. Farkındalığı arttıralım diyorsunuz çocuklarımıza ama önce kendi farkındalığımızı arttıracağız.
Evet.
Ne konuda? Hayata güzel bakma konusunda, hayattan keyif alma konusunda.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Çünkü öyle bir koşturuyoruz ki o yanımızda neler var hiç görmeden geçip gidiyoruz.
Geçip gidiyoruz.
Siz bu konuda e, altını çiziyorsunuz. Lütfen farkında olun güzelliklerin diyorsunuz.
Farkında olun. Evet, güzelliklerin, bunu çocuklarımıza öncelikle aşılamamız lazım. Ne gördün? Şurada duran bir portakalın bile hissiyatı var. Sorun portakala. Konuşun portakalla. Hani diyeceksiniz ki portakal konuşur mu? Portakalla da konuşulur mu? Evet, konuşulur. Çünkü neden? Oradaki o portakalın duruşu size bir yayın yapıyor. Bir şey söylüyor. Gel beni ye diyor belki. <laughs> Ya da öyle güzel ben tomurcuklandım ki yani elini al, elinde böyle mıncık mıncık tut diyor. Bir şey söylüyor. Şimdi o bir şeyi yakaladığı andan itibaren insan o zaman yaşam enerjisi, yaşama güvenme enerjisi, yaşamda var olma tutkusu ve yeni yerler, yeni yollar, yeni açılımları keşfetme aşkı başlıyor.
Öbür türlü yani bu nedir ki? Siyah bir masa. Ne ifade ediyor? Ama siz bu siyah masaya bakıp ya bunu kim bilir? Hangi damper konusuyla ilgili cam ustası, belki fabrikasyon bir şey ama bunu yaparken mutlaka bir proje olarak buna baktı. Ve belki bunu oluştururken kaç tane hata yaptı bu kadar bu pürüzsüz, e, hatasız ürünü ortaya çıkarabilmek için. Şurada bağlantı noktalarını oluşturdu. Bu bağlantı noktaları hiç de dışarıdan elime pürüz olarak da gelmiyor. Hakikaten çok iyi düşünülmüş.
O kadar da detay var aslında hayatımızda. Peki hocam, e, şunu da mı söylemek istiyorsunuz?
Evet.
E, kişi enerjisini düşürdüğünde, sürekli enerjisi düşük olduğunda karşısındaki, çevresindeki her şeyi de öyle algılamaya başlıyor.
Hı hı.
Ama enerjisini yükselttiğinde, işte bir portakala bile farklı bir bakış açısıyla e, yaklaşırsa çevresi ve kendisinin de enerjisi yükseliyor.
Evet. Aynen, aynen. Şimdi biz tabii o kadar sahip olduklarımızın bilincinde değil ki. Yine bir anekdot var. Burada şuraya not olarak aldım. Ee, bir karı koca böyle bu pandemiden <laughs> dolayı kırlara açılıyorlar. Bir küçük çadırın içine giriyorlar, işte çadır kuruyorlar daha doğrusu, yatıyorlar. Gecenin bir yarısı kadın eşini dürtüyor. Hey diyor, uyan uyan. Eşi ne var hayırdır diyor. Gökyüzüne bir bak diyor. Adam gökyüzüne bakıyor. Diyor ki teolojik olarak Tanrı'nın kodunu gördüm diyor. Teolojik olarak. Felsefi olarak evrenin sonsuzluğunu gördüm diyor. Kadın sordu ya ne gördün diye.
Evet.
O da astrolojik olarak galaksileri, yıldızları gördüm diyor. Meteorolojik olarak da yarın havanın harika olacağını gördüm. Ee, peki en son gece yarısı saat üç olduğunu gördüm diyor. Peki diyor çadırımız nerede? <laughs> Şimdi biz yani bir şeyleri görürken asıl görmemiz gerekeni kaçırıyoruz.
<laughs> Görmüş.
Yani hayatın içinde hayat böyle geçerken e, farkında olmamız gereken. Mesela şu an e, su bilincini dünyada aşılanmaya çalışılıyor. Dünyadaki yeterli su miktarını, temiz suya erişim kaynaklarını, bu kaynakların bize sağladıklarını, sağlayacaklarını.
Evet.
Peki biz çocuklarımızla acaba suya ilişkin konuşma yapıyor muyuz? Suyla ilgili bir e, algı yaratabiliyor muyuz onlarla? E, sadece bir tek şey var. Hani ağzımız, boğazımız, çok para kazanmamız. Yani bütün <laughs> dinamik bunun üzerine kuruluyor. E, şu an çok yüksek bir mağduriyet yaşayan, belki Türkiye'nin seksen üç milyonunda net yirmi milyona yakın insanda büyük mağduriyetler var genellediğimizde. E, yine yirmi milyona yakın iş, işsizlik sorunu var. Bunu da biliyoruz. Bir takım kaynakların işte sekiz milyon dediği, öbürünün dokuz milyon, öbürünün on dediği, öbürünün yirmi dediği, görünür görünmez, bilinir bilinmez. Bunlar e, enerjilerimizi ve modlarımızı gerçekten düşüren konu başlıkları. Ama sonuçta yaşamda varsınız ve neye sahipsiniz? Sahip olduğunuz her şey size başka bir perspektifi de görmenize zemin hazırlayacaktır. Yani bu akşam boğazınızdan bir sıcak çorba geçti. Çorbanın boğazınızdan geçişini ve o boğaz bölgesini rahatlatışını hissettiniz mi?
O zaman biraz şükretmeyi mi hatırlamamız gerekiyor?
Evet, evet. O suyu içemeyen var. Suyun yasak olduğu insanlar var. Ee, sıcak bir çorbanın hasretiyle yananlar var. Ayağında ayakkabısı olmayanlar var. Ama gardıroplarımızın ağzına kadar spor ayakkabılarla, yok jampilerle, yürüyüşlerle adını artık bilmekte de takip etmekte güçlük çektiğimiz e, koşulları bize armağan ettiği koşullarla donanmış bir koşulda e, biz hala bir şeyleri algılamakta ve fark etmekte güçlük çekiyoruz. Şimdi bunları çocuklarımızla paylaşmamıza ihtiyacımız var. Ama biz paylaşırken şöyle bir yol izliyoruz. Çok didaktik dediğimiz ve öğretici olduğunu düşündüğümüz bir yaklaşımı benimsiyoruz.
Hmm.
E, hayır, bu böyle olmalı. Sen yanlışsın. Bu doğru değil. Bu bir...
Suları boşa israf etmemeliyiz.
Evet. <laughs>
Bu herhalde itici oluyor.
Evet, evet. Bunu da kazanamıyorsunuz. Çocuğun zaten bir arayışı var. Zaten bir hırçınlığı var. Nereye çatacak? Nereden acı çıkaracak? Çünkü o kimlik bunalımı yaşıyor. Yani bugün yaklaşık e, ortalama dokuz yaştan başlayıp e, on sekiz yaşa devam eden, yirmi üç yaşa kadar da süren bir kimlik bunalımı var. E, genç olarak ve çocuk olarak yetişkinliğe giden yolda baktığınızda o bir şeylere karşı duracak ki yarın hayatın gereken yerinde göğüs gerebilsin ve o karşıtlığıyla birileri kendine çekebilsin, hayır deyip yeni yolların kapısını aralayabilsin. E, aksi takdirde boyun eğdiği, baş eğdiği andan itibaren sadece alan olacaktır ve elini açıp hadi ver bana diyen olacaktır. Yani kendi yaratan, kendi e, aksiyonunun peşine koşan, kendi hayatı belirli bir dinamik üzerine yöneten, yönlendiren kişi olamayacaktır o çocuk. O zaman biz çocuklarımızla olan iletişimlerimizde de e, lütfen onlara soru sorarak onlara bir şey vermeye çalışın.
Hmm.
Sence nasıl olmuş? Bu neye benziyor?
Bir şeye benzetebildin mi? Siz kendi fikirlerinizi söylemeyin. Ama bizim ailelerimiz çatlıyor ya Rabbi, yani ne olursun sus iki dakika. Lütfen Allah rızası için söyleme.
Şimdi hocam şunu düşündüm. Bir dönem Satranç Federasyonu Başkanı konuğumuz olmuştu. Satrancın çocukların zekasını geliştirmede vesaire çok önemli etkileri olduğunu belirterek şöyle bir uyarıda bulunmuştu.
Tabii, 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 tabii.
Çocuklarınızla satranç oynayın küçük yaşlarda ama lütfen yenmeye çalışmayın.
Evet.
<laughs> Hocam böyle bir hırsa mı kapılıyoruz?
Hırsa kapılıyor. Evet, insanlar öyle. Ne yazık ki. Yani eline güç geçen herkesin bu gücü kullanmaması, hatta e, çok özür dilerim, toplumsal e, amiyane bir tabirle aptallık olarak telakki ediliyor. Yani nasıl böyle bir güce sahipsin ve sen bu gücü kullanmıyorsun?
Nasıl kullanmaz?
Nasıl kullanmazsın? Direksiyon başındasın, nasıl en önde sen olmazsın?
Gibi.
Yani orada e, kişisel benlerimiz, işte nefis dediğimiz, orada başka bir e, Ramazan zaten bize e, bu süreçte armağan ettiği konu başlıklarının içerisinde kişinin hemen olsun diye arzu ettiği şeyleri beklemeye alıp, hani şuraya askıya koyup bir dur bakalım, bir soluklan, bir nefesle söyleyecek iki sözün varsa soluklandıktan sonra söyleyi bize. Yani itidali, iç kontrolü ve bir konunun üstesinden gelebilme yöntemini bize empoze etmeye çalışıyor.
Hı hı. Hani dediniz ya soru sorarak, daha çok içine katarak, yani kendi gücünü göstermeye çalışmayın diyorsunuz yetişkinlere.
Evet, evet, soru sorarak. Evet, çalışmayın. Evet, aynen.
Bu kadar basit.
<laughs> Basit.
Hocam çok az vaktimiz kaldı. Büyüklerimiz için de önerilerinizi almak isteriz, duymak isteriz umuda dair.
Evet. Ee, evet, evet. Umuda dair. Şimdi büyükler aslında ben iki posta olarak düşünüyorum ya da iki alan olarak düşünüyorum. Bir tanesi şu an işsiz olup e, iş bekleme pozisyonunda olan genç kesimi diye düşünüyorum. Bir tanesi de e, hali hazırda hayatını sürdüren ama zorunluluklar dolayısıyla da belirli bir alanda kısıtlılık duygusunu yaşayan insanlar olarak bakıyorum. Şimdi biz her bulunduğumuz koşulu kazan kazana dönüştürmek durumundayız. Bunu yaptığınız andan itibaren yücelir, yükselir ve içinizdeki umut kıvılcımlarının ateşini daima canlı ve açık tutarsınız.
Kazan kazan.
Evet, kazan kazan.
Örneklendireceksinizdir umarım. <laughs> Herkes ister bunu.
Şimdi, şimdi evet, herkes ister. Nedir bu? Şimdi sen işletmeden mezun olmuşsun, bir gençsin. Herhangi bir bölümden mezun olmuşsun. Şimdi sadece iş bekliyor, iş başvurusu. Peki bu dönemi, bu ölü gibi görünen, hareketsiz gibi görünen, seni sosyal anlamda kısıtlayan, e, atılımlarını engelleyen gibi görünen alanda sen o kadar çok teknolojiye hakimsin ki Z kuşağı, bin dokuz yüz doksan yediden sonra özellikle doğan kuşaktan da bahsediyorum. Onun bir öncesinden de bahsediyorum. Sen teknolojiyi ben daha A'ya basarken o Z'ye basıyor o kuşak. Bu kadar iç içe olduğu yerde mezuniyeti olan, mezuniyetine giden yolculuğu neden güçlendirmiyorsun? Neden? Sen bir dilden, İspanyol dili edebiyatından mezun olmuşsun. Niye yanına İtalyancayı katmıyorsun?
Pandemi dönemini bu şekilde avantaja mı çevirebilirler demek istiyorsunuz?
Evet. Evet, bu bir kazan kazan formülüdür.
Hmm.
Yani oturup ben ne yapayım diye bakmak yerine her türlü teknik donanım senin elinde, sadece bir parmakla tuşa basacaksın, o kadar.
Büyüklerimiz için de mi bu öneriniz?
Aynen geçerli. Aynen geçerli. Ben ne yapıyorum? Neyi arıyorum? Hani geldim bir noktaya, e, sadece yemek pişireyim, bulaşık yıkayayım, işte e, evin düzenini halledeyim ya da işte elimde zapping yapayım. İyi ama neden bir kitap okumayı? Artık olanak öyle çok ki. E, şu cep, evet sesli kitaplar var, görüntülü kitaplar var.
Sesli kitaplar var. <laughs> Evet, gözler bozuk olabilir, artık bahanesi yok.
Hiçbir bahanesi yok. E, herhangi bir sanat etkinliğini, harika program dizinde sadece bir tuşla o sanat etkinliğini sonuna kadar izleyebilirsiniz.
Umudu arttırır değil mi hocam?
Yani geliştiriyorsunuz, genişliyorsunuz.
Sanat.
Bir başkası yerine kendinizi koyuyorsunuz. Acaba buradan nasıl görünüyor? Bunu yazarken senarist neyi düşünmüş acaba diyorsunuz. Bir an oradaki başrolü siz alıyorsunuz. Siz oluyorsunuz o başrol oyuncusu. E bunlar yaşamın kendisi ve sizi geleceğe hazırlıyor. Önünüzü kesmiyor. Altınızdan sandalyeyi çekmiyor. Çünkü artık bu yüzyılda iyi kötü, tamam belki e, üç milyon insan henüz internete ulaşamıyor. Genç kesim açısından baktığınızda. Onlar da farklı koşullarda o interneti hayatlarına katmaya çalışıyorlar. Ama bir tuş. Dünyanın bütün kütüphaneleri emrinizde. İçine girebilirsiniz, o kütüphanenin içini gezebilirsiniz, orada okuyabilirsiniz, orada konuşlanabilirsiniz. Kazan kazan.
Sevdiklerinizle konuşabilirsiniz.
Aynen.
Kendinizi yalnız hissetmezsiniz.
Hissetmezsiniz. Şimdi artı gençlerin şöyle bir özelliği var. Gelişen ve değişen dünya teknolojileriyle onlar paralel kendilerini geliştirme fırsatlarına o inovasyon denilen yeni kavramlar girdi gençlerin hayatına. Ve artık hiçbir şeyin eskisi olmayacağını, klasik e, mağaza sisteminin, klasik dükkan sisteminin e, uzaklaştığını, yaşınız doksan bile olsa onu bulmak için o parmakla tuşu Dürtmek zorunda olduğunuzu öğrendiğiniz bir noktaya geldiniz.
Evet.
Yani o sistem sizi de eğitiyor aynı zamanda. Peki niye bunları hayatlarınıza yeni bir ufuk, yeni bir açılım, yeni bir e, noktaya taşımak adına bir yere getirmiyorsunuz?
Teknolojiyle olsun ya da olmasın ama e, kazan kazan felsefesinden bu durumu avantaja çevirebilir.
Evet. Çevirebilir.
Her yaş için geçerli bu.
Her yaş için. Aynen, aynen, aynen.
E, büyüklerimiz için, çocuklarımız için, e, orta yaşlılar için.
Evet, evet.
Son olarak umutla ilgili ne söylemek istersiniz hocam? Şöyle zaten sizi görünce umudumuz artıyor. <laughs>
Kelimelerim var benim kanatlandırıp uçuran, başka diyarlara taşıyan. Kelimelerim dize dize yol olur. Yolun başında umut var, yolun sonunda sevinç olur. Kelimelerim bana her zaman, her koşulda yoldaş olur. Hayallerin ışığında sözcüklerle yepyeni dünyalar kurulur. Cümlelerim var sınır tanımayan, sınırsızca her yere ulaşan ve her şeyi her koşulu olduğu gibi baştan anlatan.
Harikasınız hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Farkındalığımızı yüksek tutarak yaşamak dileğiyle izleyicilerimize veda edelim bugün.
Yüksek tutarak. Aynen.
Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Evet değerli izleyiciler, uzman psikolog Sayın Nevsun Duman bugün konuğumuzdu ve umut aşıladı bizlere. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.